Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, tabii İsmet Paşa'mızın bugün 47. ölüm yıl dönümü. 47. ölüm yıl dönümünde İsmet Paşa'mızın anıtı önündeyiz Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle birlikte. Elbette ki İsmet Paşa ülkemiz için önemli bir değer, büyük bir devlet adamı. Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın silah ve mücadele arkadaşı. İkinci Cumhurbaşkanımız, ilk Başbakanımız. Tabii adına iki savaş yazılmış önemli bir kahraman. Aynı zamanda milliliğin tartışıldığı bu dönemde milli şefimiz. Elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi açısından apayrı bir anlamı var. Hem partimizin kuruluşunda Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte yer almış, hem de partimizin ikinci genel başkanı olarak, onursal genel başkanı olarak uzun süre Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırmış ve o bayrağı bize gelecek nesillere devretmiş bir lider bizim açımızdan. Bu açıdan değerlendirdiğimizde tabii İsmet Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün o yokluk ortamında tüm ülkeyi birleştirerek yepyeni küllerinden bir cumhuriyeti kurduğunu değerlendirdiğimizde, düşündüğümüzde, onların o mütevazi yaşamlarını düşündüğümüzde gerçekten şimdi bu şatafatlı ortamı herkesin, vatandaşların herkesin aslında bir kez daha düşünmesi gerekiyor. Bir başka önemli durumu İsmet Paşa'nın elbette bu ülkeye tam anlamıyla demokrasinin gelmesi noktasında önemli bir adım atarak çok partili sisteme geçmiş ve kendi rakibini kendi yaratma kabiliyetini ortaya koyarak demokrasinin hakim olması noktasında, Cumhuriyet'in demokrasiyle buluşması noktasında çok önemli bir adım atmıştır. Aslında da ciddi gerilemeler olduğunu görüyoruz. Bizim hedefimiz tabii Mustafa Kemal Atatürk'ün bize çizdiği, İsmet Paşa'nın bize çizdiği bu demokrasi yolunda Cumhuriyeti tekrar 21. yüzyılda, tekrar Cumhuriyet'in 100. yılında elbette ki Cumhuriyeti demokrasiyle, özgürlüklerle tekrar taçlandırmak. Onun için asıl 2023 hedefi Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefidir. Bu ülkeyi kuranların hedefidir. 100. yılda tekrar Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturarak emin adımlarla bu ülkenin çağdaşlaşma yolunda yolumuza devam edeceğiz. Biz bir kez daha bu ülkeyi kuran, bize bırakan, emanet eden bu güzel ülkeyi bize bırakmış olan Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte elbette ki İsmet Paşa'mızı, hemşerimizi, aynı zamanda hemşerimiz, onunla her zaman bütün Malatyalılar onur duymuştur, gurur duymuştur. Buradaki anıt da bütün Malatyalıların aslında parasıyla bizzat Yapılmış bir anıttır. Ve bütün Malatyalıların her zaman onur duyduğu, gurur duyduğu İsmet Paşa'mızı ölümünün 47. yılında bir kez daha saygıyla, şükranla, minnetle anıyoruz ve onların izinde yürümeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.